Erzurum'a sonunda yaz geldi. Termometreler gündüz saatlerinde 27 dereceye kadar yükseliyor. Son dönemlerde yağışlı havanın hüküm sürdüğü Erzurum'da sel ve heyelan felaketleri yaşanmıştı. Maddi hasarların yanı sıra can kayıpları olmuştu. Bu hafta ise Erzurum'da sıcak hava dalgası etkili olacak. Öyle ki sıcaklıklar 27 derecenin altına düşmeyecek. Şehir dışından gelenler sıcak havadan biraz mustarip olsalar da hallerinden memnunlar.
Ve nem olmadığından dolayı, kuru sıcaktan dolayı yanıyoruz. Bursa'dan geldim. Nemli ortamdan geldiğim için şu an bayağı bir karardım. Düşüncelerim bu yönde. Sıcaklıklar güzel yani.
Çocuklarsa sıcak havada dışarıda oyun oynayamamaktan şikayetçi.
Sıcak havalar seni bunaltıyor mu? Gölgeye gitmek istiyor musun?
Evet.
Rahat rahat oyun oynayabiliyor musun dışarıda?
Oynayamıyorum çünkü havalar çok sıcak.
Rahatsız mı ediyor seni?
Hı hı.
Kimisi ise havaların dengesizliğinden bunalmaya fırsat bulamıyor.
Çok bunaltmıyor çünkü Erzurum'da yaşıyorsunuz, biliyorsunuz. Yani bugün iyi, yarın kötü veya bugün iyi, akşam kötü.
Bazıları da sadece dışarı çıktığında sıcak havadan etkileniyor.
Bunaldın mı?
Çalıştığım için, içeride olduğum için fazla etkilenmiyorum yani. Evet.
Şu an dışarıdasınız, şu an etkiliyor.
Şu anda etkilendim, evet. Şu anda bulantırıyor.
Bunaltıyor mu?
Tabii tansiyon da var bende, tansiyonu da şey yapıyorum.
Kimi ise sıcak ateşin başında yine de sıcaktan şikayet etmiyor. Güzel havanın tadını çıkarıyor.
Gayet iyi. Yağmurdan sonra gayet güneşli havanın tadını çıkarıyoruz. Şu an iyi.
Böyle ateşin başındasınız, o da mı etkilemiyor?
Yani şu anda o da etkiliyor ama şu anda gayet iyi. Güzel havası. Memnunuz.